Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu haftaki yeni test aracımız Türkiye'de üretilen ilk crossover ve hibrit otomobil olan Toyota C-HR. İsminin anlamı ise Coupe Hyryder. B SUV segmentindeki araç kupe tarzı tasarımı ve alanında ilk olan 1.8 litre hibrit motoruyla kendi alanındaki diğer araçlar Nissan Qashqai ve Seat Ateca ile yarışacak gibi. Offroad ve kupe görünümünü bir arada harmanlayan araç özellikle gençleri hedeflemiş. Araçta şu anda satışta olan 1.2 litre turbo benzinli ve Şubat ayından itibaren iç piyasada da satılacak 1.8 litre hibrit benzinli versiyonlarda 3 paket Advanced, Dynamic ve Diamond paketler olacak. Test aracımız 1.2 litre 116 beygir ve 185 Nm torka sahip. 1.8 litre hibrit versiyonsa 122 beygir ve 148 Nm tork üretiyor. Her iki modelde de CVT otomatik şanzıman seçeneği mevcut. Dış tasarım anlamında araç oldukça agresif ve sportif. Bunda sert bakışlı, LED gündüz farı entegreli ön far grubunun ve çamurlukla birleşen ön tamponla kaput grubunun katkısı çok büyük. Arkadaysa kabartmalı ve çıkıntılı stop grubu iddialı ve güzel gözüküyor. Araç 4360 mm uzunluğa, 1795 mm genişliğe ve 1565 mm yüksekliğe sahip. Aks aralığı ise 2640 mm. 1.2 litrelik araç şehir içinde 7.3, şehir dışındaysa 5.1 litrelik fabrika tüketim değerleri sunmuş. 297 litre bagaj hacmi ise biraz az. İç alanda ise sürücü odaklı sportif bir tasarım var. Sürücü pozisyonu ideal. Kontrol butonları ve ekran el altında rahat. Saklama gözleri ve kolçak içi alanda yeterli. Buna karşın otomobil giriş seviyesi olan Advance'dan itibaren yeterli özellikler sunuyor. Giriş seviyesi Advance'da 17 inçlik alüminyum alaşım jantlar, çift bölgeli otomatik klima, 8 inçlik Touch 2 multimedya sistem, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, cruise kontrol, otomatik yanan farlar, LED gündüz farları ve elektronik park freni gibi önemli özellikler standart olarak sunulmuş. Toyota C-HR'ın üst donanım seviyelerinde ise ek olarak ısıtmalı koltuklar, akıllı giriş sistemi, karartılmış yan ve arka camlar, yarı parçalı deri koltuklar, kolay akıllı park destek sistemi, 18 inç alüminyum alaşım jantlar ve çift renkli gövde gibi seçeneklere yer verilmiş. Ayrıca araç içerisinde JBL marka hoparlör de alınabiliyor. Hibrit motor sadece 1.8 litrelik VVTi motor seçeneğiyle birlikte satın alınabilirken 1.2 litre turbo CVT şanzımanlı versiyon dinamik tork kontrollü 4x4 sistemiyle de opsiyon olarak satın alınabiliyor. Bakalım araçla ilgili test izlenimlerimiz nasıl?
Merhaba değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Yine çok özel ve çok yeni bir araçla karşınızdayız yeni test sürüşümüzde. Yeni test konuğumuz ülkemizde üretilen ilk crossover ve ilk hibrit araç olma özelliklerini taşıyan Japon marka Toyota'nın yeni modeli C-HR olacak. Yaklaşık bir ay önce tanıtılarak ülkemizde satışına başlandı, yollara çıktı. Biraz tabii aslında ÖTV mağduru araçlardan biri diyebiliriz ama özellikle yeni yılla birlikte Şubat-Mart ayında yollara çıkacak hibrit modeli çok çok beğenildi ve beklenen bir modeli. Biz de şu anda satışta olan sizler için 1.2 litrelik turbo benzinli modeli test ettik. Dynamic, Advanced ve Diamond paket altında 3 paketi var araçların. Her iki 1.8 ve 1.2'lik ürün gamında. Henüz satışına başlanmayan hibrit modellerse 120 beygir güce sahip olacak değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Araç oldukça tabii beğenildi. Hem konforu hem özellikleri hem dizaynıyla. Az önce tabii detaylandırdık hem dış dizaynı hem özelliklerini. Ben bir kez daha aslında tekrar etmek istemiyorum bu bağlamda. Araç boş paketinde bile pek çok özelliği standart olarak sunuyor. Nedir bu? 17 inç alaşım jantlar. Şu anda görüyorsunuz 8 inçlik multitouch 2 dokunmatik bilgi ekranı, geri görüş kamerası gibi özellikler, LED gündüz farları, otomatik yanan farlar, yağmur sensörü gibi özellikleri, tam otomatik klima gibi özellikleri araç baz modelinde bile sunuyor sizlere. 6 ileri CVT otomatik şanzımanla kombin edildi. 1.2 litrelik araçlarda Multidrive S otomatik şanzıman görevi yapıyor. 4x2, 4x4 ve 4x4 versiyonu da Diamond pakette mevcut aracın. Merak edenler, kullanmak isteyenler için. Satışta olduğu yaklaşık bir aylık süre zarfında ise inanılmaz bir talep gördüğünü belirtelim. Hem ülkemizde üretilmesi hem gençlere, yeni evli çiftlere hitap etmesinden dolayı araç bu anlamda oldukça performanslı. Şu anda biz full donanım özelliklerine sahip Diamond paketi test ediyoruz. Koltuk ısıtmam da açık ve şu anda eksi 3-4 derecelik soğuk bir Ankara ayazıyla karşı karşıyayız. Ama beni hani kalın giyinmeme rağmen biraz pişman etti diyebilirim. Klima özellikleri olsun, koltuk ısıtması hemen devreye girdi ve aracımızı çok kısa bir süre içerisinde buzdan çözündürdü. C-HR Baş mesafesi olarak şu anda görüyorsunuz. Oldukça kapsamlı ve iyi bir mesafeye sahip. Diz mesafesi de yine aynı şekilde. Hemen tabii dikkatimi çeken dış alanda tabii segmentinde benzer rakiplerine göre daha kupe tarzı bir tasarım anlayışı olduğunu hemen belirtelim. Özellikle arka kapı kollarının gizli olması, C-Strum'la yakın olması ilk bakışta gözlerden kaçmıyor. Hani en önemli dezavantaj diyebileceğimiz noktasının ise genellikle ben de aynı düşüncedeyim, genellikle kullanıcılar da aynı düşüncede, arka grubun, arka oturma alanının biraz dar oluşu, hem baş hem diz mesafesi olarak biraz kısıtlı kalması bu açıdan bir dezavantaj getirebilir ama onun dışında ön alandaki baş ve diz mesafesi, sürüş pozisyonu, camlı, kelebek camlı A sütunundaki parçanın görüş alanına olan katkısı, bunlar hep önemli artılardan. Tabii mavi çerçeve, spor mavi çerçeve CHR'ın karakteristik özelliklerinden biri ve Diamond paketine müthiş bir tat katıyor. Hemen altında Piano Black kaplama, ön dashboard'u boydan boya sarmış durumda. Yine Piano Black kaplamayı direksiyonumuzda da alt gruptan itibaren hissediyoruz Toyota CHR'da. Dediğim gibi 1.2 litrelik bir araba ama yani bastığınız zaman ve hızını aldığı zaman özellikle performansı bu anlamda çok çok iyi olduğunu söylemek istiyorum aracın. Yani ivmelenmeyi yakaladığınız zaman, torku yakaladığınız zaman araç bu anlamda sizi hiç mi hiç üzmüyor. Bu da tabii aracın önemli artılarından bir tanesi. 8 inç dokunmatik ekran, kokpit odaklı, sürücü odaklı, Türkçe. Buradan işte araç bilgilerini şu anda da görüyorsunuz. Sürüş bilgilerine, radyoya, Bluetooth ekranına, diğer alanlara ne derler kontrol edebiliyorsunuz. Mesafesi de çok kötü değil. Hani bunu daha önce premium Alman modellerinde görmüştük bu kokpit tasarımını. Yine TFT bilgi ekranı hemen gözümüzün önünde. Solda devir, sağda hız göstergesi, ortadaysa bilgi ekranı mevcut. Hemen işte buradan kilometre bilgilerini vesaireyi güncelleyebiliyoruz, bakabiliyoruz. Neler olup neler olmadığına. G monitörü var işte. Dijital olarak hızı görebiliyoruz. Eko göstergesi. Eko tabii sürüşe katkı sağlıyor. Şehir içerisinde benzinli modelde 5,5 6 değerinde sürüş dinamiklerimiz var. Bu da tabii araca önemli bir katkı sağlıyor. Önemli bir katkı yapıyor. Bunu da hani değerlendirmek lazım. Direksiyonun ele oturması ve dozlanması bu anlamda oldukça iyi ve yerinde, önemli artılardan. Her araçta biliyorsunuz çünkü direksiyon size rahat gelmeyebiliyor. Ama bu araçta o sportif tadı iyi harmanlamış durumda marka. Direksiyon üzerinden sol tarafta Bluetooth ses sistemini, modları ayarlayabiliyorsunuz, radyoyu. Sağ taraftan bilgi ekranı vesaireyi koordine edebiliyorsunuz. Ortada güzel bir kolçak var. Bu kolçak oldukça derin. Hani buraya bir litrelik içecek alamazsınız ama hani kutu içeceklerinizi, cüzdanınızı, küçük çantanızı vesaire, cep telefonunuzu koyabilirsiniz. Bu anlamda hani kolunuzda koyduğunuz zaman sizi kasmıyor. Oldukça rahat bir sürüş imkanı sağladığını rahatlıkla söyleyebiliriz CHR'da. Yine tam otomatik dijital klimanın konumlandırılması oldukça iyi. Hemen altta alüminyum kaplamayla desteklenmiş vites topuzu, elektrikli park freni, sola çektiğiniz zaman manuel olarak da kontrol edebiliyorsunuz vitesi. İleriye doğru artı, geriye doğru eksi özelliklerini yapıyorsunuz. Yani manuel kullanıma da olanak sağlıyor. Hold tuşu özellikle biliyorsunuz yoğun şehir içi trafikte sizi yoruyorsa bu hold tuşu bu anlamda oldukça yararlı ve iyi diyebilirim. Hani katkı da sağlıyor size. Bir anlamda sıkışık trafikte size müthiş bir avantaj sağlıyor. Yine tabi ESP off tuşu hemen vites ünitesinin altında. Bu da yine değişik bir dizayn stili. Bagaj hacmi iyi ama hani bagajın da çok çok büyük olduğunu söylemek haksızlık olur ama iki kişi için ideal. Ama geniş bir aileseniz zaten bu aracın hani çok geniş ailelere hitap etmediğini başta da belirtmiştim. Bu aynı zamanda bagaj için de geçerli. Sizin amacınıza hizmet edecek şekilde, yani 2-3 bagajınızı alır, bavulunuzu alır ama daha fazla geniş yük taşımak istiyorum derseniz işte orada bir soru işareti CHR'ın bagajı.
Yine seste mesela direksiyonun üzerinde mute tuşunun olmaması bence bir dezavantaj. Hani illa detay <laughs> aramak gerekiyorsa. Ve son olarak özetlemek gerekirse Toyota C-HR Türkiye'de de üretilen bir crossover olması hem 1.2 litre hem 1.8 hibrit modellerinde önemli bir araç. Segmentine yeni fark atacak, denenmesi, test edilmesi gereken bir araç ama özellikle kupe tarzı dış tasarımda etkileyici, stop grubu, far grubu etkileyici. İçeride ise yine sportif çizgilerle harmanlanmış bir iç dizayn sizi karşılıyor. En baz donanımında bile yüksek konfor özelliklerinin içermesi avantajı. En büyük dezavantajı arka oturma grubundaki baş ve diz mesafesi biraz daha iyi olmasını beklediğim ama bir iki üç çantayla dolacağını düşündüğüm bagaj hacmi ve sunroof, cam tavan en önemli eksiklikleri olarak göze çarpıyor. Onun dışında Toyota C-HR test edilmesi gereken bir araç. Direksiyon hissi, kullanımı olsun. Bunlar yeterince tatmin ediyor.